on iki gün önce yanlış bir komut nedeniyle yirmi milyar kilometre uzaklıkta olan Voyager iki aracıyla iletişimi kaybetmişti. Ajans, yaptığı açıklamada araçtan tekrar sinyal alındığını ve halen faaliyette olduğunu duyurdu. A B D Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, geçtiğimiz ay bin dokuz yüz yetmiş yediden beri evreni keşfeden uzay aracı Voyager iki ile bir hata sonucu iletişimi kaybetmişti. Bunun nedeni ise yanlış bir komutun ardından aracın anteninin dünyadan iki derece uzağa doğru itilmesiydi. İşte bu yüzden on iki gündür araçla bağlantı sağlanamıyordu. Araca tekrar ne zaman ulaşılacağı merak konusuyken NASA'dan sevindiren açıklama geldi. Ajansın görevi yürüten Jet İtki Laboratuvarı dün yaptığı açıklamada, günler sonra Voyager ikiye ulaşıldığını ve kalp atışı olarak nitelendirdikleri bir sinyal alındığını belirtti. Tam iletişim henüz kurulamasa da normal bir tarama sırasında alınan sinyal, aracın halen faaliyette olduğunu ortaya koydu. NASA, Voyager ikinin sağlık durumunun iyi olduğunu belirtti. Jet İtki Laboratuvarı, halen antenin dünyadan uzak konumda olduğunu, eski haline dönmesinin Ekim ayını bulabileceğini söylüyor. Ancak ekibin, Deep Space Network ismi verilen ve dünya çapına yayılan dev antenler yoluyla bu süreyi daha erkene çekmeyi deneyeceğini de ekliyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında gönderilen Voyager iki, Güneş sisteminin sınırının ötesinde yıldızlar arası bir yolculukta. Gelen bilgilere göre araç, şu anda dünyadan yirmi milyar kilometre veya on sekiz virgül dört ışık saati uzaklıkta. Durum böyle olunca iletişim kurmak riskli hale geliyor, hata payı çok düşüyor. Malzemelerin neredeyse elli yıllık olması da zorluk çıkaran şeylerden. Tüm bunlara rağmen aracın halen evrenin derinliklerinde yol alarak bizim için araştırma yapıyor olmasının mucizevi olduğunu söyleyebiliriz. NASA'nın Jet Tahrik Laboratuvarı yakın tarihli bir güncellemede yirmi bir Temmuz'da Voyager ikiye gönderilen bir dizi planlı komutun yanlışlıkla antenin dünyadan iki derece uzağa bakmasına neden olduğunu söyledi. Bu, görev kontrolüne veri iletemez veya komut alamamasına neden oldu. on beş Ekim'de otomatik bir yeniden yönlendirme manevrası gerçekleştirene kadar çözülmesi beklenmeyen bir durum. Ancak Salı günü, Voyager proje yöneticisi Susan Dodd, A F P'ye ekibin, daha kısa sürede yeniden bağlantı kurmak için son bir çabayla, uluslararası bir dizi dev radyo anteni ve dünya yörüngesindeki birkaç tanesinden oluşan derin uzay ağının yardımına başvurduğunu söyledi. Şaşırtıcı bir şekilde, uzay aracından kalp atışı sinyalini gördüğümüz için bu başarılı oldu, dedi. Yani uzay aracının hayatta olduğunu ve çalıştığını biliyoruz. Bu, moralimizi yükseltti. Ancak mühendisler artık bir kalp atışını görebilirken, uzay aracı tarafından toplanan tüm verileri ileten, taşıyıcı dalgayı şekillendiren bilgi sinyalini henüz okuyamıyorlar.
Uzay aracı antenini dünyaya doğrultmaya çalışmak için şimdi yeni bir komut oluşturuyoruz, ancak işe yarama olasılığının düşük olduğu söylendi. Yine de on beş Ekim'in çok uzakta olduğu düşünülürse NASA bu komutları göndermeye çalışmaya devam edecek. Jet İtki Laboratuvarı, Voyager uzay aracını inşa edip işletirken, görevler artık NASA Heliophysics System Observatory'nin bir parçası. Voyager iki, Aralık iki bin on sekizde Güneş'in sağladığı heliosfer adı verilen koruyucu manyetik balonu terk etti ve şu anda yıldızlar arasındaki boşlukta seyahat ediyor. Güneş sistemimizden ayrılmadan önce Jüpiter ve Satürn'ü keşfetti ve Uranüs ve Neptün'ü ziyaret eden şimdiye kadar ilk ve tek uzay aracı oldu.